Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ceviz kurabiye tarifim var. Görüntüsüyle herkesin tarifini isteyeceği ve nasıl yaptığınızı soracağı en lezzetli ve şekil olarak en güzel kurabiye tarifi diyebilirim. Çocuklarınızın da çok merak ederek ve çok severek tüketeceği bir kurabiye oldu arkadaşlar. Sizler de tarifime tam uyarak bu şekilde lezzetli kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen kurabiyelerimin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak oda sıcaklığındaki 100 gram tereyağı veya margarinimizi uygun bir karıştırma kabımızın içerisine alalım. Oda sıcaklığında olması önemli arkadaşlar. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 paket şekerli vanilin, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı kakaomu alıyorum. Malzemelerimi güzel bir şekilde elimle yoğurarak karıştırıyorum. Malzemelerimi güzel bir şekilde yoğurduktan sonra unumu ekliyorum. Unumu ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyip hamurumun kıvamını ayarladım. Toplamda 2,5-3 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Unun miktarı kalitesine ve malzemelere göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü olarak ekleyebilirsiniz. Son aşamada kurabiye hamurumun kıvamı bu şekilde. Sizleri de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Artık şekil verme işlemine geçiyorum. Hamurumdan cevizden küçük parçalar alıyorum ve elimle yuvarlıyorum. Daha sonra bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum ve kesmiş olduğum dilimlerime önce ortadan çizerek daha sonra kenarlarına bıçağımın ucunu batırarak şekil veriyorum. Bütün hamurum bitene kadar aynı şekilde şekil vermeye devam ediyorum. Burada daha detaylı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yuvarlıyorum ve ikiye bölüyorum. Bıçak yardımıyla üzerine çizikler atıyorum ve şeklini tamamlayıp pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine koyuyorum. Ortadan ikiye kesiyorum. Ortasından bıçak yardımıyla bir çizik atıp kenarlarına bu şekilde küçük çizikler atıyorum. Daha sonra ceviz şeklini vermiş oluyorum.
Ve kurabiyemi tamamlıyorum. Önceden ısıtılmış 180-190 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Herkesin fırını farklı olduğu için kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Bu arada kurabiyelerinizin ilk başta rengi koyu gelmesin. Piştiğinde rengi açık oluyor arkadaşlar. Kakaoyu bir tatlı kaşığı benim gibi ekleyin. Yani tereddüt etmeyin. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim pişti ve soğudu. Soğuduktan sonra bu şekilde orta kısmına sürme çikolatamdan sürüp kurabiyelerimi birleştiriyorum. Piştiğinde de renginin ne kadar açıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Kurabiyelerimden bir tanesini alıyorum. Orta kısmına sürme çikolatamdan çay kaşığı yardımıyla koyduktan sonra bir başka kurabiyemi üzerine kapatıp ceviz şeklini vermiş oluyorum. Bütün kurabiyelerim bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Daha sonra servis tabağımın içerisine diziyorum. İsterseniz hemen servis edebilir, isterseniz dilediğiniz zaman servis yapabilirsiniz. Son aşamadaki yakından görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Sizlerle birlikte tadım testi yaparak kurabiyelerimizin iç kısmına da bakalım. Videoda da gördüğünüz gibi iç kısmı da bu şekilde. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Görüntü ve lezzet olarak da gerçekten harika oluyor. Bu arada daha fazla kurabiye hazırlamak isterseniz tarifimi iki ölçü hazırlayabilirsiniz. Benim gibi bu ölçülerden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Malzemesi az, görüntüsü şahane, lezzeti efsane, enfes bir kurabiye oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.